Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte hepiniz hoş geldiniz. Bugün Esma ile birlikte oyunlar oynayacağız. Esma iyi misin?
İyiyim, dans ediyorum. Popomu salla, popomu salla. Sandıma gitti.
Tamam tamam, ne oynayacağız onu söyle.
Şey oynayacağız. Tekme atma oyunları oynayacağız.
Yani arkadaşlar Hello Neighbor oynuyor.
Tekme oyunu oynuyor.
Oh, oyuna girdim. Atalım çekmeceyi. İçine bakalım. İçinde hiçbir şey yok. Aa, lambayı açalım.
Burada Elif var, görüyor musun?
Arkadaşlar Hello Neighbor oynuyor gerçek hayatta.
Ben annemi, ben annem, ben, ben abim.
<laughs> Psikopat mısın nesin gidin.
Ben de öyle, sen de.
Yıldır anahtarları bulacağız. Final kapısı burada. Evet. Anahtar bulacağız. Dur dur. Ha bu açacağız.
Bak şuna.
Çık çık. Lan.
Evet, görüyorsunuz. Anahtarı buluyor ama Eren hiç anahtardan anlamıyor.
Dur dur Esma.
Anahtar buldum. Tak, şunu tak. Eren bana tartı verir misin oradan?
Hadi kal. Bakalım.
Sen tak bak. Sen tak.
Aa sarı kart. Alalım.
Sen tartı buldu.
Allah elim tutuşturan.
Evet arkadaşlar, Eren, Eren çok bir
Ya son, son bir tane anahtar kaldı.
onu biliyorum ben. Burada. Bak. Tam oynamıyor. Hadi.
<laughs> Şaka yaptım. Kırmızı anahtar. Oo, kırmızı anahtar.
Burada buldum saklan anahtar.
Lol. Arkadaşlar açalım. Açıldı ve gidiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar ve bye.
Benim